Kar yağıyor lapa lapa. Ne yapıyorsunuz siz burada? Üçkağıtçılar sizi. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Şükürler olsun ben de iyiyim. Bugün işler biraz karışık. Şimdi koyunlar gelince yerler değişecek. Keçileri en son çadıra götürdük. Bakalım ne yapacağız. Yaptın herhalde işleri.
Yolları görüyor musun sen efeleri?
Girmediler çadıra. Şuraya koyduydum bu. <clears throat> Koyunlar verdin mi? Ha, vermedim.
Yok.
Anam kaçayım atayım. Şu kapıyı örttüm ben.
Suya geçti ama çok araba.
Gitsin mi? Tamam.
Bismillah.
Gel. Çık, çık, çık. Hadi çıkın bakalım, kar yağıyor. Çık, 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 çık. Hadi. Hadi bakalım. Ben sulayayım geleyim, sen beri vur. Kar yağıyor lapa lapa. Haydi. Bu hafta full kar yağıyor. Çık. <clears throat> Suya gideceğiniz şu kızlar biliyor. Hadi siz yabancısınız. Bilenler de gitmiyor kardeş. <clears throat> Öğrenin kalan buradan gidip geleceğiniz. Hadi. Şimdi şey söylüyordum ben. İşler değişti karıştı diyordum.
Bunlar akşam çadıra yatmaya gidiyordu arkadaşlar. Kuzusuz koyunlar. Keçiler de aşağıda dururdu. Şimdi bir tersi oldu. Bunlar keçilerin yerinde yatıyor ve orada ot yiyecekler. Bayağı orası böyle kemreli, ıslamazlar kolay kolay. Ondan sonra bir de keçileri de çadıra götürdük. Çadırdaki kuzulu koyunlarda şey oluyor. Dar geliyor. Ortada bölme var. Onu kaldıracağız. Bu sefer ot verirken bayağı zorlanacağız. Bir şeyler bir şeyler olacak. Çok değişik işler oldu yani. Zaten yaparken hepsini ben sizlerle paylaşacağım. Şimdi bunlar keçilerin yerinde. Keçiler ağılda duruyor. Ondan sonra karşı çadırda da yine kuzulu koyunlar duruyor. Bakalım neler olacak bilmiyorum. Şu koyunlar bir sularını içsinler. Karda yağıyor vallahi lapa lapa he. Şu da yeni aldığımız koç. Boynuzlara bak boynuzlara. Güzel bir koç bu da ama. Kaliteli bir koç. Ah keçiler, ah siz niye kaldınız bunlarda? Sizi ayıracağız bak nereye gidiyorlar. Susak değil herhalde. Kalk! Mera'ya işi bitti. Mera'ya gitmeyeceksiniz. Mera'yı kestik. Şu koyun doğuracak. Bunu içeri atsak iyi değil mi? Buradan doğuranı da çadıra götüreceğiz. Yumağa bakın ya. <laughs> Akşam çadıra girmediler. Bu koyunların içinde yattılar. Üşüyorsun bunlar da yavrum. Çadır uzak geliyor. Gitmiyor çadıra kalan bunlar. Bunlar da dururlar be. Şeyde bu koyunların içine kapatırım ben bunları. Haydi bakalım. Hı. Şimdi mi su içmek aklınıza geldi? Birazdan bir daha çıkartırım ben sizi, gelin. Bak bak nerede lan diyor. Evladım koyunlar. Ah Ferguson. Ne hale geldi. Yavru kar. O şeyle romukla şeye götüreceğiz. Karşıya otlukları götüreceğiz. Bir tanesini götürsek yeter şimdilik de. Tamam babam otları vermiş şimdi ben sulayana kadar. Verdiyse kapıyı açıyoruz. Vermediyse beraber veririz. Durun bakalım.
Şimdi arkalara da öyle.
Ota bak güzelliğine. Gel gel gel. Gel. Gel.
Keçiler etmedi değil mi? Keçiler.
Gel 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 gel.
Değil mi?
Gel. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi buradan keçiler çıkıyor. Buyurun. Hadi aşağıda gidin hadi. Çık. Buyurun. Eyleme. Şuradan içeride de üşüyorum. Bir tane kurban keseceğiz. Şimdi gelen hayvandan biz bir tane keseriz her zaman. Başlayın baba, kesebilirsiniz. Yatır.
Bismillahirrahmanirrahim. Şahin ip al gel bir tane.
Kedi, kedi. Ne yaptınız kızlar? Şimdi babam kurbanı kesiyor da bizim bunlar hepsi şişek arkadaşlar. O yüzden doğumların hepsi çok zor olur. Şimdi doğum olmuyormuş. Sen tut Şahin abi. Bir çuval var mı ki altına hemen çuval çeksek?
Çuval vardı.
Şurada var mı? Dur. İpler var. Dur ben alayım geleyim.
Oldu mu?
Olmadı, dur bir çuval alayım şuradan. <coughs> Aç. Git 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 git, çıkmaz onlar, çıkmaz.
Çıkıyor.
Çıkmaz mı?
Bunlara yem veriyor mu?
Aha, yem, ot veriyorsun.
Gelen koyunlardan mı?
Bakayım, değil. Gel.
Yani
Ayakları var, kafası yok.
kafa yok canım. Kafa olsa doğar ama.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kafası var mı?
Var var.
Asıl asıl.
Gelmez gelmez. Kapan çıkar kapan.
Bin bin yukarı bin kızı.
Kafayı çıkarmadan asılsan bacakları.
Yukarı bin. Bin hele kafaya bin. Hem asılacaksın hem bineceksin kafaya ha.
Ey maşallah maşallah.
Maşallah sana, maşallah.
Hı.
Maşallah.
Anam ne bu?
Şey, Tahirova.
<laughs>
Anam bu kuzu ölü ki.
Nine sus, ölü değil, canlı ya.
Öyle değil ya. Canlı.
Allah. <laughs> Korkutma. Bir tane saman çöpü soksana burnuna Şahin abi. Şuradan bir tane saman sopa. Heh, burnuna sok. Sok burnuna. Sok sok. Tamam, çok sokma. Tisirsin diye.
Kanı dök.
Bunalmış.
Hı?
Kanı dök üstüne koy. Bir daha mı var yoksa?
Maşallah.
Bir daha yoktur Tahir'im.
Bu ekiz yapmaz zaten bu.
Az uzağa git Nine, çok yakın çekiyor. Vallahi bunalmış ya. Az daha gelmeydin, gitmiş kuzu.
Yok.
Ben şondan seni çağırdım. Kurban kestik.
Canlandı mı lan?
Bırak hayır bırak.
Dur. Heh. Gel bak bakalım. Hı? Cıbıra. <laughs> Cıbır seni.
Şeyleri sokuverdi oraya şu otları.
Aha, ondan soğuk gölü az şunun için gel.
Otları. Yok şimdi soğuk değil de.
Gel.
Sıcak da soğuk değil.
İçecek içecek.
Burası sıcak ya.
Heh. Bak yala bakalım. Vallahi gitmiş gitti kuzu he. 5 dakika daha gitmiyorduk. Ölmüş kuzu.
Tamam mı gayrı?
Teşekkürler. Seni cıbır seni.
Ya hiç tüy yok kuzuda.
<laughs> Tahir oğlu aynı oluyor, cıp cıbır oluyor.
Bunu şeye koyuyorum sandığa.
Hı hı. Evet.
Üşür bu. Çadır düşmez de.
Ya.
Ne olmuş koyunlar?
Çok muyduk?
Ya.
Sandım yok Şahin abi.
Keçiyi dışarı mı çıkardınız?
Aha, ağılda keçi. Çıkıyorlar Şahin abi, çıkıyorlar. Örtsene.
Çıkaracağım onu.
Ha.
Nasıl açıyor?
Gideceğim.
Ha tamam tamam.
Baba ayırdı.
Bugün gelsin gelsin dedi de baba.
Evet.
Nereden? Oradan çıkarıldınız?
Niye? Keçiler de çıkacak, davar da çıkacak.
Keçileri de var.
Hem keçi burada mı?
Davarın, ha? Keçiler ağılda. Davar birbirlerinin tüylerini yemiş. De babam birkaç gün pür yesin diyor.
Koyunları.
Ha, pür yesin de gider diyor.
O koyunları kovuyorlar mı ki?
Kovuyorlar. Koyun gidiyormuş dışarı ama arazileri yok öyle. O yüzden çoğunlukla içeride duruyormuş.
Hava yağıyor ama böyle ıslanıyor.
Çok durmayacak be. Bir saat duru geliyor da var. Geçsin pür falan yesin yoksa olmayacak baksana. Koyunu da çıkarım. Bir daha mı var koyunda?
Bilmiyorum ki. Bak bakalım bir daha mı var yoksa?
Kuzu büyük ama. Abi. Şuna tak mesela. Hop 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 dur bakalım. Dur güzel kız dur. Aslında zil taksak iyi olur da çan neyse takam. Çıkar. Çok sıkma. Çok sıktın Şahin abi. O iyi.
Bunu ters taktık mı?
Yo ters değil. Doğru. Biraz zor girer de. Olmadı mı? Heh, oldu. Tamam. <clears throat> Ondan sonra gel içeride takalım. Burada yok çünkü. İçeriden takalım diyorum. Bunları tutamayız şimdi.
Tamam.
Bu çıkar, onu takma. Ha şu tarafta var bir tane, şu nasıl? Ha şunu da bir de. Ha, iki tane yeter. Gel kızım gel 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 gel. Gel kızım gel. Bıçağını da akıyoruz. Yavaş. Bir yerine vurmasın da.
Burada bu otları yukarı at da bunlara kerem salıverin, kerem.
Heh, bu iyi. Tamam. Hadi git. Kapının önüne gelince koyunu tut Şahin abi. Geldi. Meh, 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 meh. Kaçıyor, kaçıyor. Hadi, tamam. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. At. At, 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 at. Tamamdır. Haydi. Çok geç kalma Şahin abi, erken gel. Tamam, hadi. Ah, gel. Gel burada. Bak. Bak, bak, gel, gel, gel. İşte. İşte, işte. İşte, işte, işte. Kız beni öldürecek. Gel kız buraya. Sıcak bu düşmez de. Yumak yalayabilirsin ama öyle çok fazla yanaşma, yiyemezsin. Sana göre bir şey değil. Bakalım ne yapacak. Gel işte gel. Yumak yalıyor kızını. Gel. Koydum. Koydun mu? Heh. İşte o. Senin çocuğun. Heh. Yala güzelce. Tamam.
Dışarıdan geldik. İkindi ezanımız da okuyor. Ayva tatlısı yapayım dedim akşama. Ninemle beraber ayvaları soyduk. Şöyle ikiye böldüm. Bu şekilde ikiye böldüm. Şimdi şeker ekleyeceğim. Ondan sonra bir de vişne suyu ekleyeceğim böyle kırmızı olsun diye. Geçen sene çok yapıyordum. Bu yıl da ilk defa yapacağım. Unuttum mu ne yaptım? Bu arada çekirdeklerini hiç atmadım ben. Çekirdekleri renk veriyor. Altına şey koyacaktık ya. Kabuklarından koyacaktık. Ben koymadım. Durun. Kabuklarından koyalım altına. Yanı veriyor altları arkadaşlar ya. Sobada pişene kadar yanıyor. Altına kabuklarından koyalım. Hey! Her birine 2 şeker. Çok mu gelir 2? 1,5 ekleyek. Genelde boy şey katıyorlar, renklendirici katıyorlar da ben katmıyorum arkadaşlar. Böyle vişne suyuyla yapıyorum. Rengi de kırmızı oluyor. Tam kırmızı olmasa da güzel bir renk oluyor. Şöyle yaptım. İçerisine de limon sıkalım. 5-6 damla. Sonra sobaya koyalım. Sabah kestiğimiz kurbanı şu şekilde işkembesini ninem hemen haşlamış. Pişti. Onu akşama çorba pişireceğim. Ama bayağı sıcak, hemen soğuması için. Şöyle şunu aktarayım. Soğuması için şöyle cama koydum. Baksana da tertemiz yıkamış vallahi nine. Dumanlar da çıkıyor üstünde. Hemen soğur zaten. Soğudu herhalde. Şöyle doğrayan bunu. İkiye bir keselim. Şeydi, genç hayvandı daha. Tokluydu. O yüzden hemen pişti.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz genelde şöyle yaparız. Hani aldığımız böyle kuzuydu şeydi. İçerisinden şöyle yapayım. İçerisinden bir tane keseriz. Yani adettir. Yarısını dağıtırız. Yarısını yeriz. Ya zaten bizim ev misafire bayağı bir açık olduğu için gelen giden bayağı kalabalık arkadaşlar. Pişiririz. Yani bizim evde yenir gider hemen. İlk bu şu an 100, ondan önce 150 tane koyun var ya bizde. Yarısı doğum yapıyor, yarısı yapmadı. Onlarda da öyle. Geldiği zaman hemen bir tane kesmiştik. Yani keseriz. Hani şükür olsun. İçerisinde kesilecek varsa tabii illa gebe koyun aldık diye gebe koyunlardan kesecek değiliz. Sadece içerisinde kesilecek toklu kuzu varsa kesilir. Bizde adet öyledir. Şimdi şu kadar da sarımsak soydum. İçerisine atıyorum. Bunun içerisinde yoğurt, un, yumurta var. Şurada da kaynıyor. Tekrardan kaynayan suyun içerisine bu karışımı ekleyeceğim ama ilk önce bir çırpmam lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Tencere büyük. Biraz şeyleri az, işkembesi az. O yüzden biraz şey ekleyeceğim. Pirinç. Kaynayacak. Normalde sobanın üstünde pişiriyorum ama şimdi sobanın üstünde de yer yok. Ayvayı koydum. Sonra süt var büyük tencere. Yer kalmadı. Çorbam kaynamaya başladı. Ben pirinci kaynadıktan sonra atarım. Böyle.
Buraya geleceğim senin yanına ikimiz giden mi diyor.
Gel bakalım yakışıklı oğlan.
Gel. <laughs> Ha.
Kardeşin oldu mu Alper'e?
Oldu.
Ne zaman oldu?
Aşağı.
Adın ne de, adı ne de?
Akşam mı? Adı ne?
Elanur.
Elanur. Kız oldu değil mi? Sana bir tane kız kardeş geldi.
Ha?
<laughs>
Elanur bu komuş.
Vay. Alperen sen kaç yaşındasın?
3 yaşındayım.
3 yaşındasın. Oo, çok iyi. Çorbayı da şuracın şimdi.
Çok ağır taşıracağım.
Vallahi Alperen sana bakacağım derken çorba gidecek şimdi gümbürtüye.
Çok doldurmuşsun.
Aha, biraz çok koymuşum.
Yağ kaldı sanki değil mi? İçerisine biraz su ekleyelim. Eğer çok az böyle su eklersek, soğuk su, üzeri şey olmuyor arkadaşlar. Böyle ne denir ona? Aklıma gelmedi adı ya. Tabaka oluşuyor ya böyle üzerinde. O oluşmuyor. Eğer çok az bir su eklersek, bu benim bütün un çorbalarımda vardır yani, böyle yaparım. Şimdi dışarıya. Yemek işi bitti. Bakalım ne durumda. Aa, rengine bakın, çok güzel olmuş. Ben şimdi dışarı gidiyorum. Ninem de dışarı gitti. Ya yanarsa bunlar, yanma tehlikesi çok yüksek. Şuraya koyalım. Şu köşeye. Şu tencereyi oraya koyalım. Hadi bakalım. Otları verdim. Şöyle yulaf otu. Aslında ot da çok güzelmiş ama şey hazırladım arkadaşlar ben. Tuzlu su hazırladım. Böyle mesela önceden şey yaparlarmış. İyi olmayan otlara, mesela böyle çayır ot işte, kötü olan otları tuzlu su yapıp koyunu öyle verirlermiş. Hani yesin diye. Hem de hayvanın ihtiyacı var biliyorsunuz ki tuza. Ben de yaptıydım da otlar da iyi ot denk geldi ama bir de balyayı düşürdüm arkadaşlar. Şuraya yaydım. Çok moralim bozuldu ya. Böyle otların hepsine şey yapacağız. Şimdi dökeceğim. Yavaş yavaş yavaş. Beğenmediniz mi la? Ne güzel işte. Yiyin. Kokuyorlar. Yiyin yiyin, güzel ot. Amanin de amanin. Eve geldik. Bakalım şey nasıl olmuş. Eyvah. Bakalım bakalım. Bayağı güzel gözüküyor kız. Ama şey tam koyulmamış bunun. Bu sefer şekerini kesin az koydum ben. İnşallah az koymamışımdır. Mis gibi koktu kız. Vallahi pek güzel koktu.
Kabukları bir gideyim ama rengi bayağı güzel olmuş. Şöyle göstereyim ben sizlere de yakından. Yüksek ateşte olsaydı, hani ben korktum yanıver diye kenara çektiydim. Yüksek ateşte olsaydı şey olurdu. Şerbeti koyulaşırdı. De reçeli çok güzel oluyor. Bu ayva reçeli oluyor işte. Ben şunu atmıyorum. Şu kısmı koyulur bu sabaha kadar tencerede. Sonra reçel yapıyorum. Şimdi üzerlerine biraz ekleyelim hatta şöyle. Sonra üstüne kaymak koyalım. Şu taraflar koyulmuş daha iyi gibi. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu şekilde ayvaların üstüne ben kaymaklarımı koydum, manda kaymağı. Evet, çok şükür bugün de geçti ve sizlerle paylaştım. Kuzumuz çok iyi maşallah. Biraz cıbır oldu ama dediğimiz gibi Tahirovalar o şekilde oluyor. Tüysüz oluyor ama bizim buraya göre aslında uygun bir şey değil arkadaşlar Tahirovalar. Çünkü hani yazın kuzu da sıkıntı olmaz ama kışın soğuk oluyor malum. Hani çadıra koyduk. Çadır inşallah çadırda üşümez. Birkaç tane daha var öyle Tahirova. Bir şey olmadı onlara. İnşallah buna da olmaz. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz. Her zaman elimden geldiğince cevap vermeye, beğenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Tavsiyelerinizi de mutlaka videolarda uyguluyorum. Yine görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın bakalım. Görüşürüz.